İnsan doğası gereği herhangi bir yeni ortama girdiğinde ilk yapmaya çalıştığı şeylerden birisi ortamı keşfetmektir. Bu insanı hem tehlikelerden korur hem de ortama uyum sağlamasına yardımcı olur. Keşfettiğimiz şeyler sonrasında kullanılmak üzere beynimizce depolanır. Bu keşfetme süreci içinde yaşadığımız yapılar ve çevre, insanlığın ilk zamanlarında henüz insan eliyle yapılmadığı varsayılırsa ilk güçlü bağımızı doğayla kurmuş olduğumuz muhakkak. Şöyle bir düşündüğümüzde muhtemelen ilk gözlenen nesneler ağaçlar, kuşlar ve taş gibi cansız varlıklar olmuştu. Zaman içerisinde gözlemlediğimiz çevreyi taklit etmeye başladık. Yuvarlanan taşları taklit ederek tekerleği icat etmemizle başlayan süreç sonrasında başka olayları taklit etmeyle devam etmişti. Buradan yola çıktığımızda diğer taklit meselelerinden bir tanesi de kuşlar gibi uçmak. İnsanlığın ilk hayal ettiği şeylerden olan kuşlar gibi uçmak meselesinin gerçekleşmesi tekerlek gibi kısa zamanda gerçekleşmiş olmasa da eninde sonunda gerçeğe dönüşmüştür. İlk insanlardan bu yana kullandığımız bir özellik olan doğanın taklit edilmesi sonradan biyotaklit ya da biyomimikri adıyla bir bilime dönüştü. Peki biyotaklit ya da biyomimikri nedir? Biyomimikri, biyo yani yaşam ve mimikri yani benzetim olarak iki kelimeden oluşur. Tasarımda doğadan esinlenme yöntemi olarak bilinen biyomimetik, biyomimikri ya da Türkçe anlamıyla biyotaklit günümüzde kullanılan birçok ürünün temelini oluşturuyor. Biyomimetik aynı zamanda insanların karmaşık problemlerini çözmek için model, sistem ve doğa unsurlarının taklididir. Doğanın taklit edilmesinde insanlığa en büyük gücü sağlayan bilimlerden birisi nanoteknoloji. Nanoteknoloji sayesinde yapıların molekül dizilimleri değiştirilebilmekte ve yeni ürünlerin ortaya konulması kolaylaşmaktadır. İsterseniz gelin birlikte bazı biyotaklit örneklerini inceleyelim. Nanoteknoloji demişken ilk akla gelen lotus bitkisidir. Bize her ne kadar yabancı bir bitki gibi görünse de nilüfer çiçeği dediğimizde hemen hatırlayacağınız lotus bitkisi sayesinde kir tutmayan ve ıslanmayan yüzeyler geliştirilmiştir. Ülkemizde kumaş denilince ilk akla gelen firmalardan birisi olan Altın Yıldız firmasının ıslanmayan kumaşları uzun yıllardır kullanması doğadan esinlenme için önemli bir örnek teşkil etmektedir. Ayrıca kendi kendini temizleyen nano boyaların da ilham kaynağı aynı şekilde lotus. İkinci örneğimiz köpek balıklarıyla ilgili. Jaws filmlerinin zihnimizde çizdiği korkutucu etkiyi bir kenara bırakırsak, köpek balıkları bilim insanlarına ilham kaynağı olan canlılardan sadece bir tanesi. Köpek balığı derisinin bakteri barındırmadığının fark edilmesi, Bilim insanlarının aklına hijyenin kullanımının önemli olduğu hastaneleri getirmiş. Derilerinin taklit edilmesi sayesinde hastanelerde kullanılan antibakteriyel plastik yüzeyler geliştirilmiştir. Özellikle pandemi sürecini yaşamış olan dünya için yaygınlaşması çok muhtemel olan bu icat zaman içerisinde her yerde karşımıza çıkacaktır. Üçüncü örneğimiz karıncalar. Biyomimikrinin uygulama yöntemlerinden birisi olan yaşam biçimlerini taklit etme deyince ilk akla gelen canlılar tabii ki karıncalar ve arılar. Karıncalar günümüzde otonom araçlara ilham kaynağı olmaktadır. Öncelikle birbiriyle iletişim kuran robotlarla başlayan süreç günümüzde otonom araçların iletişim kurmasında önemli bir taklit unsuru. Az bilinen örneklerden bir tanesi deniz süngerlerinden esinlenilerek yapılan boşluklu yapı malzemesidir. Tasarımda önemli bir faktör olan boşluk kavramı için önemli olabilecek bir örneğimizde temel prensip şu şekilde oluşturulmuş. Binalar ve köprüler genellikle beton ve çelik gibi çok sert malzemelerden yapılır. Bir deprem veya başka bir doğal afet çarptığında esnek olmayan yapı çatlayabilir veya kırılabilir. Yapısal hasar meydana gelirse onarımlar maliyetli olabilir veya genel yapının feci şekilde bozulmasına neden olabilir. Bu aşamada insanlığın imdadına yetişen deniz süngerleri sayesinde boşluklu ve esnek inşaat malzemesinin geliştirilmesine olanak sağlamıştır. Londra Üniversitesi'nde yapılan çalışmalarda ise balık pullarının deseninin ve pul düzeninin yüzerken sürtünmeyi azalttığını fark eden bilim insanları, levrek ve sazan balığı da dahil olmak üzere birçok balık pulunu taklit etti. Pürüzsüz yüzeylerle karşılaştırıldığında pulların sürtünmeyi %25'in üzerinde azalttığını ve balıkların yüzerken enerji tasarrufu yapmasına yardımcı olduğunu buldular. Enerjinin çok önemli olduğu bu zaman diliminde bu taklit önemli yenilikler getirecek. Çin'deki Sichuan Üniversitesi'nin ilgi alanı ise bukelemunlar. Bukelemunlar ışığın belirli dalga boylarını yansıtan derilerinin altındaki guanin kristallerini gererek renk değiştirebilirler. Yansıyan ışık renk olarak algılanır. Bu kristallerin etkisini taklit etmek için araştırmacılar tipik olarak bir film halinde kendi kendine birleşen ve renk üretmek için ışığı yansıtan selüloz nanokristalleri kullanırlar. Bukelemunların renk değiştirmesinin taklit edilmesiyle geliştirilen polimer ve selüloz nanokristaller sayesinde renk değiştiren yüzeyler geliştirildi. Yine yakın zamanda BMW tarafından tanıtımı yapılan renk değiştiren araba fikrine esin kaynağı olan canlı tabii ki de bukelemun. Diğer bir esin kaynağı ise yunuslar. Yunuslar sayesinde su altı akustik iletişimi sağlandı. Evolojistik'in geliştirdiği sistemde çalkantılı su koşullarında su altı sinyallerinin iletimi en üst düzeye çıkarıldı Ve tsunamileri daha erken tespit etmeye yardımcı olacak bir teknoloji geliştirildi. Bu sayede hem deprem hem de tsunami'nin önceden bilinmesi birçok can kaybını önleyeceği gibi deniz haberleşmesini de güçlendirecek. Peki çınar ağacının düşen yaprağını gözlemlemek hangimizin aklına gelirdi? Bir çınar ağacının düşen tohum kabuğu kavisli şekli nedeniyle otomatik olarak dönerek havada daha uzun süre kalmasını ve daha uzun mesafeler kat etmesini sağlar. Tohumun ağırlığı ve tek kanadın uzunluğu arasındaki denge, tohumların serbest düşüş sırasında sorunsuz bir şekilde otomatik olarak dönmesini sağlayarak doğru bir şekilde eşleştirilir. Symecorn teknolojiye esin kaynağı olan çınar yaprağı sayesinde tavan vantilatörü geliştirilmiş. Bu sayede yüksek hava akışı sağlayan ve minimum gürültü yaratan tek kanatlı bir vantilatör üretilmesi sağlanmıştır. Görüldüğü gibi biyomimikri hayatımızın birçok yerinde karşımıza çıkmakta ve çıkmaya devam etmekte. Sonraki videomuzda biyomimikri ile ilgili daha fazla örnek vereceğimizden emin olabilirsiniz. Görüşmek üzere.